üç mümin bir yerde yağmura tutulur ve mağaraya girerler, sığınırlar. Derken mağaranın kapısına bir taş yuvarlanır ve mağaranın kapısını kapatır. Taş öyle müthiş bir taştır ki üç insan omuz omuza verse zorlasalar açılacak gibi değildir. yeisin başlarını döndürdüğü döndüreceği, ümitsizliğin çepeçevre bir atmosfer gibi bunları saracağı an, birdenbire işlerindeki imanla kanatlanırlar. İman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki iman elde eden adam kainata meydan okuyabilir. O taş ne oluyor? İsteseler Allah'ın inayetiyle, o dağı bile tekmeleriyle yıkabilirler. İşte bu iman kendisini hissettiriyor. İrade kıpır diyor. Orada da yapılacak şeyler vardır. İrade hakkımı verin diyor. Ve iman coşuyor. Herkes hayatında yaptığı en güzel işi vesile ve vasıta yapıyor. Bir pek yapıyor. Sırtına biniyor. Allah'ım bununla sana yükseliyorum diyor. Bahtına düştüm. Azametine sığındım. Senin meşiat ve kudretine dehalet ediyorum. Hayatımda iyilik yoktur ama benim. Fakat şu işin iyi olduğunu zannediyorum. Herkes hayatındaki bir iyiliği anlatıyor. Mesela ben Telmik'te bulundum. Bunlardan bir tanesi anne ve babasını, hanımına ve evlatlarına tercihi ifade eden hayatındaki bir işi anlatıyor. Ve sonunda şöyle diyor, Allah'ım bu işi senin için yaptıysam ne olur bu taş kaysın diyor. Ve taş gür diye kayıyor bir miktar. İkincisi diyor ki, Allah'ım tafsilatına girmiyorum bu iki hususun mevzumuzla alakalı değil. Allah'ım ben birini çalıştırdım, hakkını verdim, almadı. Neden sonra geldi? Ama ben o hakkını nemalandırmış çoğaltmıştım. Sürüler meydana gelmişti. Bir daha geldi hakkını istedi. Neden sonra? Ben de bunlar senindir deyince benimle alay etme dedi. Onlar benim olmaz. Benimki bir taneydi. Alay etmiyorum dedim. Seninkini nemalandırdım. Aldı gitti. Allah'ım ben bu işi senin için yapmıştım diyor. Senin için yaptımsa gitsin bu taşallar. Fakat en önemlisi, 20. asırda benim delikanlı kardeşlerim için çok önemli olan bir husus. Öbürü diyor ki, Allah'ım diyor, bir yakınımın kızı vardı. Bu kızı bir erkeğin bir kadını sevmesinin çok üstünde. Derin bir aşkla seviyordu. Önüne geçilmez bir aşkla. Beşeri bir zaaf ve bir boşluktur. İsterseniz bu küçük boşluğu takdis ederek, yıkayarak yuyarak, temizleyerek, pak hüviyeti icra ederek ilk insan, ilk nebiye de götürebilirsiniz. Ve günaha girmiş olmazsınız. Zira böyle bir şey tabiatı beşerde vardır. Hem cinsine karşı alaka duymak tabiatı beşerde vardır. Bu bir avanstır. Nesil için, ümmeti Muhammed'in çoğalması için tenakehu fani, fe inni ubâhi bikumu l'umama Evlenin, çağılın, kıyamet gününde ümmetimin çokluğuyla iftihar ederim ben buyur. Bu garizi onun için verilmiş. Fakat bunu suistimal eder, gayri meşru dairede kullanırsanız boynunuza ateşten halka bile taksalar az gelir. Fakat meşru dairede kullanır, gayri meşru daireye zorlamalar gelince beyhude yorulma kapılar sürmelidir. Maadallah der geçer gidersin. Delikanlı bu aşkla seviyor, ben böyle bağlıydım diyor. Ve bir gün çalıştım, kazandım, ettim. Onu memnun edebilecek imkanlarla karşısına dikildim. Ve belki meseleyi gayrimeşru çizgide ele aldık, batılı tasvirden çok daha sıkılıyorum. Fiili durum kerte kalmış. Bir adımla fiili durum vuku bulacak. Orada o günah arkadaşının utandığını, hicap duyduğunu. Ben bu işi hiç yapmamıştım. Allah'tan çok haya ediyorum diyor. Allah'tan çok haya ediyorum diyor. Sen haya edersin de ben de etmem mi diyor. Doğru diyor. Pili durum saniye kalmış. Arabaların çarpışması burun buruna gelmiş de kaderin cilvesi, Allah'ın himayesi biri bir tarafa öbürü bir tarafa çarpışmadan kurtulmuşlar. Pili durum bu kubulmamış. Ve orada iradesini göstermiş. Çok zor. Bana sormuşlardı bu hadisi tahlil ederken eski talebe arkadaşlar hocam bu üç sınıfta hangisi ileridedir? Gençler için genç demeyeceğim, belki herkes için. Bu üçüncü sınıf çok ileridedir. Allah'ım ben bunu senin için yaptım. Yıllarca başka şeyi nefsim için yapmıştım ama o başka şeyler ben o fenalığın içine atacağı kerteye getirmişti. Geriye dönebileceğim yerde dönememiş olan ben. O varyantların her birinde dönebilirdim. Mesela o amca kızım benden para istediği zaman geriye dönebilirdim. Hayır dediği zaman geriye dönebilirdim. Bunların hepsi geriye dönmeye müsaitti. Fakat öyle bir noktaya gelmiştim ki geriye dönmek belki mümkündü ama fakat çok zordu. İşte ben o dakikada sadece seni mülahaza ederek kalktım, doğruldum. Başımı yere koydum Allah'ım dedim. Allah dedim Bunu senin için yaptım Sen bilirsin senin için yaptım bunu Eğer senin için yaptıysam Allah'ım gitsin bu taş Taş kim oluyor ki bizim mağaramızın Kapısını kapasın Taş gümle gidiyor aşağıya doğru